Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi çocuk babasını çıldırtma bölüm 2 çekiyoruz arkadaşlar. Sonra biz ilk önce bakkala gideceğiz.
Evet.
Bakkala gidiyoruz.
Hı hı. Gidiyorum.
Bakkal amca burada mısın?
Evet, buradayım.
Burada neler var?
Bir tane hediye var o kadar.
He, tamam. Ben şimdi parayla alacağım.
Param var mı?
Vay.
1 lira.
Evet.
Yok yok. Bence kaç liraydı? 50 lira. 50 lira var mı lan?
Var var.
Hadi gel hediye al. Param ver ama ha. Yoksa bittin ha. Tamam şimdi aç. Aç.
Bu değil, bu değil. Al çocuğum.
Teşekkürler.
Olmadı yalnız. Neyse. Al işte.
Tamam.
Bir dakika. Tamam, şunu şuraya koyalım. Olmadı sonra. Şimdi sen bana paranı ver.
Tamam. Diyeyim.
Ama böyle olması gerekiyor. Maalesef böyle geleceğim. Böyle yer çekim gibi geleceğim abi.
Tamam. Gel beni sinir etme yoksa sen Osman'ı vururum. Osman gelir buraya.
Osman mı? O kim ya?
Deniz yaplahlayan adam.
He,
Gel senin o baban.
anladım.
Yok yok annem.
Annem miydi?
Ehe, o babayı vurmuş. Dan sonra sen çok ağlamışsın. Değil mi?
Evet.
Ya bu ben masayı kırarım ha.
O tamam anne. Aa, veremedim.
Lan. Ben.
Kadar sayıyorum. Bir.
Dur dur dur, veriyorum ama veremiyorum işte.
Dur ben alayım.
Verdim.
Al. Verdim.
Şimdi ben bunu böyle dur olmadı. Şöyle olmadı. Yine olmadı. Aa şey oldu. Sabitle. Tamam. Şimdi yapacağım. Olmadı. Çocuğum.
<laughs> Abi çok komiktin.
Neyse. Al.
Teşekkürler. Almak yok. Onu alıyorsun. Böyle.
Bakkal amca bir yanlışlıkla oldu ama. Sorun değil evladım. Tamam bakkal amca. Şimdi babamı çıldırtmaya gideceğim.
Babanı da.
Evet baba, ne yapıyorsun?
Ya sen yine mi? Sen yine mi? Sen yine mi? Sen yine mi? Seni vallahi İstanbul'a yollarım. Seni tek orada hapise şikayet ederim. Ona göre beni çıldırtma.
O zaman sen görürsün şimdi ben ne yapacağım.
Ben yarın seni var ya öldürdüm. Yarın seni öldüreceğim, hazır ol.
Sen şimdi görürsün baba.
He he görürsün ulan. Ulan.
Sen şimdi görürsün baba.
Görürsün he he. Görürmüşsün. Bu benim hiç sevmediğim oldu. Başka bir tane bebek doğurak ya.
Sen şimdi bebeği görürsün.
He he görürmüşüm. Senin şimdi senin al dişlerini tanıyorum.
Şimdi sen var ya sen.
He he şimdi ben devam ediyorum.
Hadi.
Battı.
Tamam. Baba demiş.
Ben çok iyileştirsem de.
Bana bak bana. Keşke bassaydı. Ulan bak beni sinir etme demiştim.
Edeceğim.
Edeceğim. Ben şimdi senin dişlerini tamir edeyim de güzel bir çocuk ol. Dişlerini kıracağım. Dişlerini. Gör gör. Üçüncü videoda dişlerim paramparça gidecek. Anladın mı usta? Sen Mustafa niye dedim? Mustafa desem. Artık senin
Mustafa ne ya?
İsmin Mustafa. Mustafa. Mustafa mı? Mustafa mı?
Şimdi sen görüyorsun ben kendi yumruklayayım.
<laughs> Oğlum böyle beni güldürme lan. Hep yorum koyacakmış. Duydunuz mu arkadaşlar?
Sen öyle gör.
Diğerini ölmüş. Sen mi karışacaksın çocuğum? Lan üstüme niye atlıyorsun?
İşte böyle.
İşte kendini öldürdüm ben de. Oh olsun kendime de sevmedim.
Yo, sadece kemiklerim böyle gitmiş olsun.
Videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, video bitiyor.
Hı hı.
Herkese görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet, sonra da unutmayın.
Bay bay, görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz.
Allah rıza olsun herkese.
Hı hı. Üçüncüyü de bir zaman çekeceğiz.
Bay bay.
Bay bay.